Survivor'da bu haftanın üçüncü bireysel dokunulmazlığını bakın hangi isim kazandı? Survivor'da yaşanan o büyük kavga. Hikmet'in gidişiyle birlikte oldukça fazla parametre değişti. Ve bu haftanın son dokunulmazlığını bakın hangi isim kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın gerçekten en büyük olaylarından birisi Hikmet'in Survivor'ı bırakmasıydı. Arkadaşım sen Hikmet Survivor'ı bıraktığı için sevinenlerden misin yoksa üzülenlerden mi? Çünkü adamın nasıl bir kitlesi varsa bazıları gittiği için derbeder olmuş, gerçekten yıkılmış durumdalar. Fakat bazıları da gittiği için zil takıp oynuyor. Bazı Survivor severler aylar sonra ilk kez Survivor'ı açıp izlediklerini, sırf Hikmet gittiği için izlemeye de devam edeceklerini belirttiler. Fakat bazıları ise Hikmet gibi dobra adam yoktu. Şimdi sürekli olarak lafları kıvıran, eviren çeviren insanlar kaldı diyerek de sitem gösteriyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Bu haftanın son dokunulmazda gerçekten çok fazla çetin ceviz geçti. Fakat Adem'le Batuhan o kadar yorgunlardı ki gerçekten ikisi de çok fazla bir performansı ilk kez sergileyemediler. Ve bu hafta, bu haftanın son dokunulmazda bazı isimler ön plana çıktı. Bunlar da Meryem'le Volkan olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten Adem'le Batuhan bitmiş durumdalar. Adım atacak halleri yok. Konseye girip çıkarken bile çok kötülerdi. Çünkü gerçekten o kadar fazla oyun oynuyorlar ki yürümeye bile halleri kalmadı. Bu durum performanslarını oldukça fazla etkileyecektir. Çünkü ilk iki dokunulmazlıkta da final oynadılar, deliler gibi koştular ve yarıştılar. Bu yüzden son dokunulmazlıkta yeni isimler göreceğiz. Meryem ve Volkan'ın ön plana çıkacağını düşünüyorum. Ve bu haftanın son kolyesini de açıkçası Volkan alabilir. Çünkü sürekli ucundan dönüyor. Adem'le eşleştiği için ya da Batuhan'la eşleştiği için erken final yapsa da kesinlikle başarılı bir isim. Hele ki son zamanlarda daha da çok çıtası yükseldi. Bu yüzden son dokunulmazlığı Volkan alabilir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.